Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından mutlu akşamlar, iyi haftalar. Ben Hülya Polat. Bugün on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin on altıncı yıl dönümü. Biz de bu nedenle yayınımızın büyük bölümünü bu konuya ayırdık. Önce Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener'le muhabirimiz Tan Çetin'in yaptığı söyleşiyi getireceğiz ekranlarınıza. Ardından Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'ndeki basın toplantısında Profesör Özener, Bölgesel Deprem ve Tsunami İzleme ve Değerlendirme Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ali Pınar ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Erdal Şafak'tan durum değerlendirmelerini izleyeceksiniz. Profesör Şafak, olası bir İstanbul depremi konusunda İstanbul'un en tehlikeli bölgesi sahil şeridi ve özellikle de Avrupa yakası diyor. İstanbul olası bir depreme ne kadar hazır? Ayrıntılar haberimizde.
Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener, geride kalan on altı yılda çok şeyin değiştiğini söylüyor.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra aslında e, çok şey değişti. En azından bilimsel olarak çok şey değişti. E, deprem algılama, bilimsel olarak deprem algılama kapasitemiz geçti. Yeni teknolojileri bu çalışmalara ekleme şansımız oldu. Network'ümüzü genişlettik. E, bilim insanları bu konuda daha çok e, şey üzerine eğilmeye başladı. Toplum olarak eminim ki ya on altı Ağustos'a göre on yedi Ağustos sonrasında insanlarımız çok daha bilinçlendi. Ee, karar vericilerimiz bu konunun önemine, olası bir Marmara depreminde ne, nasıl bir felakete yol açacağı konusunda daha bilinçlendiler. Ee, depremin, deprem sonrasında alınacak önlemlerin olası bir depremde depremin yol açacağı maddi ve manevi kayıplara göre çok daha hafif olacağının bilincine vardılar ve bu konudaki çalışmalarını on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuza göre çok daha verimli, hızlı bir şekilde yapmaya başladılar. Deprem beklentisinin büyüklüğü, aletsel büyüklüğü İzmit'te olacak bir deprem benzerinde bir deprem bekleniyor. Fakat bu depremin yeri Marmara Denizi içi, büyüklüğü belli ama zamanı konusunda bir size veri verme şansımız bulunmamakta.
Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nde düzenlenen toplantıda konuşan Profesör Özener, yıllardır tüm uzmanların dile getirdiği Büyük Marmara Depremi olasılığını doğruluyor ve Türkiye'nin deprem haritasını şöyle özetliyor.
Aslında çok şanslıyız. Şu anlamda şanslıyız. Şanssız bir bölgede yaşıyoruz ama şansımız depremi göre göre. Yani bin dokuz yüz otuz dokuzda Kuzey Anadolu fayının doğusunda bir deprem, Erzincan depremi meydana geldi. Deprem kaya kaya batıya doğru geliyor. Yani bin dokuz yüz altmış yedi depreminden sonra aslında hiçbir sürpriz değil. O depremin batıya doğru ilerleyeceği belliydi. Bundan sonra da mevcut durumda tekrar Marmara Denizi'nin, yani Marmara bölgesi, Marmara Denizi bir sismik boşluk, e, olarak kabul edilmekte ve bir deprem olacak. Tekrar söylüyoruz, bu konuda yapılan bir sürü senaryo var. Bir sürü prediksiyon demeyelim ama yani bir öngörü var diyelim. E, bu öngörülere işte yedi nokta ikidir, yedi nokta dörttür, altı buçuktur. Bunları daha çok, e, bilimsel çalışmalarla desteklemek gerekiyor. Özellikle biraz önce söyledim, hani jeodezik olarak enerji, G P S, G N S S istasyonlardan aldığınız verilerle, strain metrelerle, creep metrelerle desteklediğiniz takdirde bu konudaki tahminler, e, biraz daha sağlıklı hale gelecektir. Ama, e, deprem mühendisliği anabilim dalında daha önce yapılan bir çalışmaya göre yedi buçukluk bir senaryo üzerine maksimum bir, lütfen bu söylediklerimi yedi buçukluk bir deprem olacak diye algılamayın. İnsanlar hep amiyane bir deyim söyleyeceğim ama bina alırken fayansına bakardı, mutfağına bakardı. Artık, e, deprem yönetmeliğine uygun mu? Yeni deprem yönetmeliği çıktı. Mesela bu bir hazırlık çalışması. Yani çok önemli bir hazırlık. Yani dep-, inşaat şartnameler değişti. Öyle değil mi hocam?
Evet.
E, dolayısıyla, e, yeni deprem şartnamesi çıktıktan sonra aldığınız bir bina çok daha hazır depreme. E, ama şunu söyleyeyim, daha kat edecek çok yolumuz var. on yedi Ağustos depreminden sonra toplanma alanı olarak gösterilen İstanbul'daki birçok toplanma alanı şu anda gittiğiniz zaman yapılaşmaya açılmış durumda. Belki ona, e, dikkat etmekte fayda var.
Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Erdal Şafak ise İstanbul'da olası bir depremde en büyük hasarı alacak bölgelere dikkat çekti.
yedi mi olacak, altı mı olacak, yedi buçuk mu olacak diye çok tartışılıyor. Yani biraz gereksiz bir şey çünkü biliyoruz biz yani deprem olduğunda yıkılacak binalar işte otuz yılın üstünde yaşlı binalar, perde duvarı olmayan binalar, apartman binaları, eski binalar, yığma yapılar. Aynen Kocaeli depreminde gördüğümüz yapılar. Ve en tehlikeli bölgesi de İstanbul'un da bu sahil şeridi ve özellikle de Avrupa yakası. Bu tip binalar için deprem altı buçukta olsa, yedi buçukta olsa fazla bir fark olmayacak. Yani o binalar altı buçukta da yıkılacak. Yani dolayısıyla e, e, Şey, depremin yedi mi, yedi buçuk mu, altı buçuk olması e, karşılaşacak hasar açısından o kadar önemli değil.
Peki on yedi Ağustos depremi sonrası en çok merak edilen başlık olan erken uyarı sistemi ile ilgili gelişmelerde Türkiye hangi noktada?
Fay hattına çok yakın ve de deniz altına konulan istasyonlar sayesinde deprem dalgaları daha İstanbul yerleşim merkezlerine ulaşmadan işte beş, yedi, sekiz saniye artık yerine göre depremin bir uyarı almak mümkün. Tabii bu kadar kısa bir süre içinde insanın işin içine gireceği tipte bir tedbir almanın imkanı yok. Ama kompütürler sayesinde birçok şeyi otomatik olarak yapmak mümkün. Ne bileyim, Marmaray'ı durdurabilirsiniz, köprüyü kapatırsınız, gaz hatlarını kesebilirsiniz. Yani in-, insan şeyinin içine girmediği birçok otomatik tedbirleri almak mümkün bu beş altı saniye bile olsa. Onun dışında e, işte yapılarda izleme sistemlerimiz var. Mesela Boğaziçi köprülerinde, işte yüksek binalarda, Safir binasında, işte Marmaray'da, buralardaki hareketler sürekli olarak ölçülüyor. Ve bunların önemi de bir depremden sonra bazen gözle görülemeyecek hasarlar olabiliyor. Ve bunları datalara bakarak anında o binada hasar var mı yok mu şeyini, kararını vermek çok daha kolay oluyor.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin on altıncı yılında Kandilli Rasathanesi'nde bir araya gelen uzmanların birleştiği başlık, Marmara'nın bir büyük depreme daha ev sahipliği yapacağı gerçeği. Ne zaman olacağı sorusuna ise hiçbir uzmanın yanıtı yok. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımız iki üzücü yıl dönümüyle devam ediyor. Bir yıl önce Missouri'nin Ferguson kentinde beyaz bir polisin silahsız bir siyah genci öldürmesi günler süren protestolara neden olmuştu. Siyah beyaz çatışmasını yeniden gündeme getiren olaydan bir yıl sonra hala gerginlik tam olarak yatışmış değil. Muhabirimiz Kane Faraba Ferguson'a gitti ve halkla konuştu.
Ferguson'lılar medyanın geçen yılki olayları yansıtma biçiminden rahatsız olduklarını saklamıyor.
Burada herkesin kargaşa yaratmak istediği izlenimini verdiler. Hepimiz bağırıp çağıran öfkeli gruplar gibi gösterildik. Ama kimse olumlu gelişmeleri duyurmadı.
Ferguson'lı Kenneth Wheat de bu görüşte. Wheat bunun nedeninin olayların kent dışından birçok kişiyi çekmesi olduğunu söylüyor. Bu göstericiler geçen yıl bir markette kendi ailesiyle de tartışmış.
Screaming, cursing, pushing people.
Bağıranlar, küfredenler, itip kakanlar. Amerikalılar bunları görmemişti. Herkes bu şekilde davrananların bizler olduğunu sandı.
Bu göstericiler Wheat'i doğrudan hedef almış.
Wheat arkadaşlarının, komşularının ve toplumun itibarını korumaya karar vermiş. Ferguson karakolundan çok uzakta olmayan Ferguson'ı Seviyorum adlı dükkanda gönüllü olarak çalışmaya başlamış. Wheat yalnız olmadığını, Ferguson'daki olayların bir olumlu yönünün halkın toplum hayatına daha fazla katılmaya başlaması olduğunu söylüyor. Jacqueline Damer da Wheat ve yirmi üç diğer gönüllüyle birlikte dükkanda çalışıyor. Elde edilen kar topluma geri dönüyor.
Gönüllü olarak çalışıyorum çünkü herkes Ferguson'ı doğru tanısın istiyorum. Biz dostluk yanlısı, sevgi dolu insanlarız. Bizi yanlış tanıttılar.
Damer, kazancın büyük bölümünün geçen yıl yaşanan şiddette zarar gören işyerlerine yardım için harcandığını söylüyor.
Farklı iş yerlerine yüz bin dolardan fazla yardım yaptık.
Gündüzleri dükkanların yeni vitrinleri ve Ferguson'daki değişim göze çarparken gece saatlerinde eylemler hala sürüyor. Bu saatlerde medya yerel halkın hiç hoşlanmadığı biçimde kenti patlamaya hazır bir bomba gibi göstermeye devam ediyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Kaliforniya'ya geçiyoruz. Bundan tam elli yıl önce Amerika'nın en büyük kentlerinden Los Angeles'ın yoksul bir mahallesinde siyahlarla beyaz polisler arasında şiddet olayları yaşanmıştı. bin dokuz yüz altmış beşteki Watts ayaklanmalarına katılan bazı eylemciler o günleri dün gibi hatırlıyor. Zlatica Hoke'un haberi.
Masai Minters elli yıl önce ayaklanmalar başladığında on beş yaşındaymış.
Burası Watts'ın kalbi. Bu park ve yüz üçüncü sokak boyunca helikopterler uçuyordu. Her yerde yangın vardı. Dumanlar çıkıyordu. Halk sokaklardaydı. Sokak lambaları yanıp sönüyordu. Gürültüyü, telaşı hatırlıyorum. Çok yoğun, çılgın günlerdi.
on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte sıradan bir trafik çevirmesi polislerle bu yoksul siyah mahallesinde yaşayanlar arasında çatışmaya yol açmıştı. Trafikte durdurulan sürücüyle annesinin gördüğü sert muameleden kaynaklanan ayaklanma altı gün boyunca Los Angeles'ı sarsmıştı. Olaylarda otuz dört kişi ölmüş, binden fazlası yaralanmış ve yüzlerce bina hasar görmüştü. Olaylardan kısa süre sonra yerel bir üniversitede açılan sergi şiddet olaylarını gözler önüne seriyor.
This is a photograph of Marquette Frye and Ronald Frye.
Bu Marquette Frye ve Ronald Frye'nin resmi.
Marquette is the gentleman who was pulled over by the police started.
Marquette polis çevirmesinde durdurulan kişi. Ayaklanma bundan sonra başlamış.
bin dokuz yüz doksan ikide yine siyah Amerikalı taksi şoförü Rodney King'in polisten yediği korkunç dayağın görüntüleri bölgede bir kez daha ayaklanma çıkmasına neden oldu.
The reason that L A hasn't um, exploded again is because we're aware.
Los Angeles'ta olaylar aynı şekilde patlak vermedi. Çünkü geçmişi biliyoruz. Polis de geçmişin farkında.
Watts'ta yaşayanlar deneyimlerinin şiddetin sorunları çözmediğini gösterdiğini söylüyor.
People in Watts understand that having another riot just reinforces the stigma that's already going on.
Watts'ta yaşayanlar yeni bir ayaklanmanın yalnızca üzerimizdeki lekeyi pekiştirdiğini düşünüyor.
So to eliminate that and get rid of this idea that it's just such a dangerous place, people are not willing to put themselves in that situation all over again.
Bunu yok etmek için, yani buranın tehlikeli olduğu fikrini yok etmek için insanlar böyle bir durumun tekrar yaşanmamasını istiyor.
Watts mahallesinde ayaklanmalardan yıllar sonra da yoksulluk sürüyor. Ancak bölge halkıyla farklı kökenlere sahip yeni polis gücü arasında ilişkiler daha iyi. Mahalleli bu durumun Amerika'nın diğer siyah mahallelerine de yayılmasını umut ediyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Son olarak hepimizi ilgilendiren bir konu güvenli uçak yolculuğu. Çok motorlu bir uçakta motorlardan biri arızalansa bile uçağın güvenli iniş yapması mümkün oluyor. Ancak motor arızası tek motorlu uçakta meydana gelirse kaza olması kaçınılmaz. İki İspanyol mucit tek motorlu uçaklar için arıza anında devreye girebilecek yeni bir sistem geliştirdi.
Amerika Ulaştırma Bakanlığı verilerine göre her yıl ortalama beş yüz elli kişi küçük tek motorlu uçak kazalarında ölüyor. Miguel Suarez gibi pilotlar hafif pervaneli uçaklarda meydana gelen motor arızalarının genellikle ölüme yol açtığını söylüyor.
In this case, uh, there is, there is no other option than
Arıza durumunda yapabileceğin tek şey yere inmeye çalışmak ki o da mutlak bir kaza anlamına geliyor.
Madrid'deki Carlos üç Üniversitesi ile işbirliği yapan Suarez ve Dani Cristobal, motoru duran uçağın yedi dakika daha uçmasını sağlayan akülü bir yedek motor geliştirmiş.
we integrate in series an electric motor.
Ana motor arızalandığında devreye giren elektrikli bir motor tasarladık. Böylece pilot, güvenli inişe uygun alan aramak için yirmi kilometrelik ilave uçuş süresi kazanıyor.
Elektrikli yedek motor yüksek verimli lityum iyon aküsüyle çalışıyor. Pilot basit bir düğme ile ana motoru devreden çıkarıp elektrikli motoru çalıştırarak havada kalmayı sürdürüyor. Normal bir uçuşta akünün tamamen dolu olması sağlanıyor. Ancak yedek motor başka durumlarda da kullanılabiliyor.
Bu sistem sadece güvenlik amaçlı değil, aynı zamanda kalkış gibi durumlarda da ana motora ilave güç katan hibrit bir sistem olarak da kullanılıyor.
Elektrikli motor iki veya dört koltuklu hafif uçaklarda ana motorla pervane arasına yerleştirilebiliyor. Yeni motor Avrupa Havacılık Güvenliği Dairesi'nden onay belgesi aldığında ticari satışlara başlanacak. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımızın sonuna yaklaşırken küçük bir hatırlatma. Amerika'nın Sesi web sayfasında çeşitli konulardaki bloglarımızı okuyabilir, yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ekranda gördüğünüz adrese gönderebilirsiniz. Görüşlerinizi her zaman bekliyoruz. Amerika'nın Sesi'nin bu ve daha önceki programlarını web sayfamızda izlemeniz mümkün. Ayrıca bütün haberlerimiz, fotogalerilerimiz ve videolarımız da internette. Amerika'nın Sesi haber ekibi olarak Washington'dan yaptığımız bir yayını daha burada noktalıyoruz. Yarın yine birlikte olmak umuduyla hoşça kalın.